Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, bugün İstanbul Üniversitesi'nin dört B sözleşmeli personel alım ilanı var. İlanın tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Diğer bir videomuzda ise online olarak başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştireceğiz, hangi belgeleri sisteme yüklememiz gerekiyor, bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlarım, bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Başvurularımız beş Ocak itibariyle başladı ve on dokuz Ocak iki bin yirmi bir Salı günü mesai bitimine kadar devam edecek. Başvurumuza baktığımızda perfüzyonist alanında iki adet atamamız gerçekleştirilecek. İlgili bölüm şartını taşımam gerekiyor. Laboratuvar alanında dört adet atamamız gerçekleştirilecek. İlgili bölüm bizler için belirleyici olacaktır. Röntgen teknisyeni alanında iki adet atamamız gerçekleştirilecek. Aynı şekilde üç adet daha atamamız gerçekleştirilecek. Bölüm şartımız burada yer almaktadır. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik alanında beş, patoloji teknikerliği alanında iki, eczane teknikerliği alanında iki, anestezi teknikeri ve ameliyathane teknikerliği alanında birer adet atamamız gerçekleştirilecek ve toplamda yirmi iki kişinin ataması planlanıyor. Aranılan şartlara baktığımızda önemli olan noktalar var arkadaşlar. İstanbul il sınırları içerisinde ikamet eden kişiler arasından sadece başvurular alınacak. Yani sizler Ankara'da yaşıyorsunuz. Bu ilana başvuru yapabilir misiniz? Maalesef başvuru yapamazsınız. Tüm pozisyonlar için haftalık çalışma süresi kırk saati aşmayacak şekilde ilgili birimin yönetimi tarafından belirlenecek saatlerde görev yapma şartını kabul etmeniz gerek. Gecelerde dahil olmak üzere. İlana başvuru yapabilmemiz için iki bin yirmi kamu personeli seçme sınavında lisans için K P S S P üç, ön lisans için P doksan üç ve lise için P doksan dört puan türüne sahip olmamız gerekiyor. Başvurularımızı ilgili internet sitesi üzerinden gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Diğer bir videomuzda uygulamalı olarak işlemlerimizi nasıl gerçekleştireceğiz, bu konuyla alakalı sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Posta yoluyla ya da şahsen yapılan müracaatlar kabul edilmeyecek. Başvuruların değerlendirilmesi alanında sonuçlarımız en geç yedi iş günü içerisinde ilgili web sayfasından açıklanacak. Açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vereceğim. Kontenjan sayısının beş katı kadar yedek belirlenecektir. Asil kazananlar ilgili tarihlerde işlemleri yerine getirmezlerse hakları yedek kazananlara geçecektir. Duyurumuz bu şekilde arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi bir sonraki videomuzda uygulamalı olarak başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Çevrenizde ilgili bölümlerden mezun olan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Parantez içerisinde belirtelim ki ikamet şartı vardır. İstanbul'da yaşamayan arkadaşlarımız maalesef başvurularını gerçekleştiremiyorlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.